Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Melek'le ortak olan kumbaramı açacağım. E, kumbaramda ne kadar olduğunu öncelikle bilmiyorum. Bunu belirteyim. E, kumbaramdaki paraları çok merak ediyorum. Bayramda aldığım e, ve babam bize oruç tutarken verdiği paraları sayacağım. Şimdi açalım. Evet, önce kağıt paraları saymak istiyorum arkadaşlar. Kağıt paralarımız bayağı çok. Bayağı var çünkü yüzlük, ellilik bile var. Hatta bir iki yüzlük eksik. Yani kağıt para birimi olarak. Şimdi sayalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz yirmi, ee, evet, beş yüz yirmi, beş yüz kırk, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen. Aa, arkadaşlar kaçırdım, pardon, yine yanlış saydım ya. Ee, topu topuna. Evet, kameramanımız saymış. Yanlış saydım ben arkadaşlar. Çok çok pardon. Kameraman saymış. Orada tam tamına altı yüz doksan beş liramız varmış. Şimdi yeniden bozuk paralarımızı sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi bozuk paraları şuraya getirelim. Evet. Bozuk paraları sayma zamanı. Ee, şimdi hemen sayalım. Bu arada arkadaşlar benim kameraman sayıyor. Ben onu gösteriyorum paraları, o sayıyor. Ben sizlerle konuşayım. İlk öncelikle e, bu bayram birazcık kötü geçmiş olabilir veya değişik geçmiş olabilir. Ama bunu unutalım. Böyle bir günlük böyle geçsin bayramımız. Değişik geçsin. Ee, herkes özlüyor bu şeyi yapmayı. Ama maalesef elimizde olan bir şey değil. Biz de çok özlüyoruz. Ama bugün evimiz, evlerimizde bayramları yaşattık. Ve yaşatmaya devam edeceğiz. Ee, arkadaşlar bu bayram paramızı e, bir şeyler almak için ama internetten tabii ki de evde kal diyoruz herkese. Çünkü evden çıkamıyoruz. Özellikle e, yirmi yaş altı gençler, çocuklar ve yaşlılar altmış beş yaş üstü. O yüzden dışarı çıkma yasağımız var maalesef. Ben de on üç yaşında olduğum için. Arkadaşlar artık, artık ne diyelim? İnşallah geçer diyelim. Bu arada bozuk paralarımız bana geliyor. Kayıtlar bayağı çıkıyor.
Şimdi hmm, bakacağız. Bu arada arkadaşlar yeni başladık YouTube'a ama bakalım tutacak mı? Yani bakacağız. Çünkü sizi daha sürpriz ve sürpriz videolar bekliyor arkadaşlar. Şimdi e, bozuk paralarımızın sonlarına doğru gidiyoruz. yirmi beş kuruşlar kaldı sadece. E, son bilgilere göre arkadaşlar bayağı var. Hmm, tam tamına ne kadar varmış? Hesaplıyor şu an kameramanımız. Ee, tam tamına birleştirince altı yüz doksan beş liramız oluyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.